Sentez Yazılım.
Merhaba. Bu eğitim videomuzda modelimize ait pastal, kumaş ve aksesuar ile ilgili bilgileri aktaracağım. Pastal alanına geldiğimizde ilgili kumaşlarımızın bir veya birden fazla pastalda kesimi yapılacaksa bu bilgilerin aktarımını yapıyoruz. Tek bir pastalda kesilecekse sistem ana beden ve örme olarak standartta getiriyor. Farklı bir pastalımız daha varsa ek olarak örnek verelim. Kaş korsemiz var ve bu farklı bir pastalda kesilecekse eğer ilgili alana kaş korse yazıp kumaşımızın türümünü örme dokuma olarak seçtikten sonra işlemimizi tamamlıyoruz. Yan tarafta bulunan kumaş sekmesinden ilgili kumaşımızın hangi pastalda kesileceği ile ilgili pastal bilgimizi ana beden olarak seçiyoruz. Varyantımız eğer tonetonsa buradaki alandaki rengi almasını istiyorsak toneton olarak rengi seçiyoruz. Eğer farklı bir renk ise F9'a basarak listeden ilgili rengimizi seçiyoruz. İşlemimiz bu kumaş ile ilgili boya baskı, boya baskı gibi, iplik boya baskı gibi eğer işlemlerimiz varsa buradaki alandan buradaki bilgileri seçiyoruz. Eğer yoksa işlem yok diyoruz. Mini pastal ile hesaplama yapabilir veyahut da kullanım miktarımızı santim bilgisi cinsinden 150-200 santim kaç santim kullanılacaksa eğer yazabilir. Veyahut da iş sayımızı 5, pastal enimizi 1,5 metre, pastal boyumuzu 5 metre, 200 gram bölü metrekare yazdığımızda toplamda bize kullanım miktarımızın 300 santimetre olacağını söyleyebilir. Kesim, baskı ve boya firelerimizi dilerseniz tek tek, dilerseniz buradaki alandan %15 olarak toplu bir şekilde toplam kumaşımıza ait firemizi verebiliriz. Kumaş bilgimizin akabinde aksesuarlarla ilgili bilgilerimiz var. Buradaki bilgilerimizde aksesuarımızı aksesuar kodundan seçiyoruz. 10 santim. Varyantımız renk toneton. İşlem kodumuz bu parçamızı hangi aşamada kullanacağız? Dikim ve kullanım adedimizi 1 olarak seçtik. Firemiz 5 olarak sistem tarafından otomatik olarak verilmiştir. Fakat dilerseniz siz bunu %7, %3, %5 olarak değiştirebilirsiniz. Keza yine aynı şekilde 10 santim bir fermuarımız vardı.
Bir de 12 santim fermuarımız var. Yine aynı şekilde tone ton işlem kodumuz yine aynı şekilde 70, yani dikim aşamasında kullanılacak dedik ve kullanım miktarı 1 olarak seçip firemizi de %7 olarak belli ettik. Buradaki alanda dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi ve önemli olan 10 santim fermuarımızı biz S ve M bedende kullanırken 12 santim fermuarımızı L ve XL bedende kullanacağımızı sisteme söylemiş bulunmaktayız ki bize ona göre daha sonraki süreçlerde tedarik yapsın. Gelelim bir tane de beden etiketimiz olsun. Beden etiketimize varyant 1'ine beden diyorum. Beden deme nedenim satın alma sırasında bana bunu bedenli olarak her beden için ayrı ayrı tedarik etmesi amacıyla. Yine işlem koduma dikim dedim ve bir işte kullanılacak adedim bir adettir dedim. Firemi %5 olarak sistem otomatik olarak verdi. Tek yapmam gereken bütün işlemleri bitirdikten sonra sağ tık ve kaydet diyorum. Kaydet dedikten sonra artık benim pastal bilgilerim, kumaş ile ilgili bilgilerim, aksesuar ile ilgili bütün bilgilerimin girişini yapmış bulunmaktayım. Bu eğitim videomuzda modelimize ait pastal, kumaş ve aksesuar ile ilgili alanları anlattım. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere.
Sentez Yazılım, rakiplerine fark at.